Herkese merhaba sevgili tarot severler. Kalp Gözü Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir açılım düşündüm. Açılımın konusu etrafınızda size gizlice düşmanlık besleyen birisi var mı? Bu herhangi bir durumdan dolayı olabilir. 3 farklı deste var. Bu kişinin özelliklerini, yani kişilik özelliklerine, işte güneş burcuna, ay burcuna dair tahminde bulunmaya çalışacağım ve kartların gösterdiği ölçüde fiziksel özelliklerini de söylemeye çalışacağım. 3 farklı deste var. Birinci deste sarı maske, ikinci deste yıldız, üçüncü deste de pembe maske destesi. Destenizi seçtiyseniz alt kısmı açıklamalar kısmına deste dakikalarını yazacağım. Destenizi seçtiyseniz şimdi başlıyorum. Birinci desteği seçenler, evet, etrafınızda bir gizli düşman. Burada bir çatışma yaşadınız, bir anlaşma aranızda çözümleyemediğiniz bir problem çıkan birisi görünüyor. Bu kişi fiziksel açıdan kendine bakan, dış görüntüsü yani böyle hoş, bir erkek tarafından beğenilebilecek, yani hem cinsler arasında da dikkat çeken birisi olabilir. İmparatoriçe kartıyla temsil edilen kişi. Ama iç dünyasında biraz özgüven problemi olan birisi olabilir. Ve belki biraz da maddi problemleri olan birisi olabilir. Bu kişi sizden fiziksel açıdan da biraz uzak olabilir. Yani aranızda biraz mesafe bulunan, kilometre bakımından, ya belki şehir farklı, bazılarınız için farklı bir şehirde olabilir. Bazılarınız için ise yakınlarda ama size uzak gelen, yani ters kalan bir yerde olabilir sizin yaşadığınız yere. Bu kişiyle aranızda her iki tarafın da farklı düşüncelerinden, hayata dair farklı bakış açılarından dolayı bir tartışma geçmiş olabilir, bir kararsızlık. Yani siz farklı bir şey söylemiş, karşı taraf farklı bir şey söylemiş olabilir hayata dair genel. Bundan dolayı aranız bozuk olabilir bu kişiyle. Bu kişi size karşı böyle biraz düşmanca bir enerjide. Çok yoğun değil ama yani bu kişi gizli düşmanınız denilebilecek bir duygu durumunda görünüyor size. Duygu ve düşünce durumunda. Bunun sebeplerine dair birkaç kart daha seçeceğim. Daha detaylı bilgi için. Aranızda ne yaşanmış olabilir ki böyle bir düşmanlık besliyor? Birinci desteği seçenlerin bu kişiyle aralarında para konusuna dair bir problem geçmiş miydi bu kişiyle aranızda? Yani ya belki o sizi parasal bir konuda kandırmaya çalıştı. Ya belki bir borç durumu vardı. Yani karşılıklı bir borç alma verme durumuyla ilgili bir problem çıkmış olabilir bu kişiyle aranızda. Bu meseleyi çok kafasına takmış olabilir.
Ya siz ona borç verip o geri ödememiş olabilir. Bununla ilgili bir tartışma olmuş olabilir. Bir uyuşmazlık, anlaşmazlık ya da tam tersi. Siz ondan borç istemiş olabilirsiniz. Yani burada mesele parayla ilgili bir durum görünüyor. Eğer para değilse bazılarınız için iş konusuyla ilgili olabilir. Yani yine ucu paraya dokunuyor. Buradaki probleminde iş hayatınızla ilgili bir problemse burada yine parasal bir mevzudan ötürü olabilir. Aranızdaki anlaşmazlık, uyuşmazlık şeklinde göründü. Bu kişinin fiziksel özellikleri neler olabilir? Bu kişinin fiziksel özelliklerine baktığımda birinci desteği seçenlerin gizli düşmanlarının fiziksel özellikleri. Yani dışarıdan hoş görünen biri olabilir. İri büyük gözlere sahip olabilir. Biraz böyle balık gözlerini andıran bir göz biçimi olabilir. Kendisine bakan birisi olabilir. Yani böyle dışarıdan bakıldığında yani bu kişi fiziksel açıdan şanslı, güzel, hoş birisi denilebilecek bir görüntüsü olabilir. Sadece dışarıdan biraz ikiyüzlü duruyor olabilir. Yani bu kadar. Bu kişiyle tekrar bir barışma, aranızın düzelme şansı olur mu birinci deste? Yakın bir zamanda, birkaç ay içerisinde. Buna baktığımda çok zor, daha uzak vadelerde diyor. Yani böyle birkaç ay değil, en azından şöyle bir 6-7 ay en az o da, yani böyle bir yıla yakın bir vakit geçmesi gerekebilir. Ondan sonra bu kişiden ancak bir adım gelebilir. Her iki taraf da inat etmiş olabilir. Çünkü burada para dörtlüsü kartı geldi. Bir inatçılık durumu var. Ama asla toparlanmayacak derecede büyük bir düşmanlık değil. Diğer desteleri şu an için bilmiyorum ama bu deste bana gizli düşmanlık için bayağı hafif geldi. Yani sadece parasal bir sebepten dolayı kin tutma durumu söz konusu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Açılımı beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Merhaba ikinci deste sahipleri. Burada da bir yine gizli düşman göründü. Bu kişi manipülatif birisi. Bu normalde İkizler Burcu'nun kartıdır ama her zaman bu şekilde bir enerjiyi göstermiyor. Yani illa Güneş burcu ikizler olan birisinden bahsetmiyor. Burada daha çok böyle toprak elementi burçlarından bir kadın görüyorum. Yine bir kadın, yine bir dişil enerji var burada. Oğlak ya da Başak Burcu olabilir diye düşünüyorum. Bu kişi kararsız bir mizaca sahip olabilir. Yani böyle gel gitli, bir öyle bir böyle davranan, bazen size çok yakın, bazen çok uzak davranan, Manipülatif, yani böyle kendi haksız olsa bile kendini haklı durumda göstermeyi başarabilen, sık sık yalan söyleyen, bir öyle bir böyle davranan, duruma göre şekil değiştiren iki yüzlü bir kişilik çıkıyor burada. Bu kişiyle aranız yine küs olabilirsiniz. İkinci desteği seçenler birinci desteğe benzer şekilde. Ama burada birazcık daha ağır bir enerji var. Çünkü manipülatif birisi. Sık sık yalan söyleyen birisi olabilir bu kişi. Bu kişiyle aranızda neler geçmiş olabilir? Neden düşmanlık besliyor size? Buna baktığımda bu kişi aileden biri olabilir bazılarınız için. Yani birinci derece değil ama ikinci, üçüncü dereceden akrabanız olabilir. Yani böyle kız kardeş değil de kuzen gibi ya da işte yeğen de olabilir. Bir akrabanızın, uzaktan bir akrabanızın kızı da olabilir. Yani burada gördüğüm bir akrabalık bağı, aileyle ilgili bir bağınız olabilir. Bununla ilgili bir problemden dolayı düşmanlık besliyor olabilir. Ve bu konu yine böyle maddi bir konudan dolayı olabilir. Belki bir miras konusu. Belki yine böyle borçla ilgili bir durum. Ya da işte belki kendince şöyle düşünmüş olabilir. Benim hak ettiğim para onun elinde gibi böyle bir şeyler düşünmüş olabilir. Yani çünkü burada para kartları yoğun geldi. Bu kişi zaten biraz böyle, biraz demeyeyim hatta bayağı birçok diğer desteğe göre daha fazla maddiyatçı bir enerjiye sahip olabilir bu kişi. Bu hem cinsiniz her kimse. Fiziksel özelliklerine baktığımda ise ikinci desteği seçenlerin gizli düşmanlarının fiziksel özelliği, dış görüntüsü. Açık renk saçlara sahip olabilir. Yani sarışın ya da açık kumral olabilir. Boyalı saçlara sahip olabilir. Fiziksel açıdan dikkat çeken biri olabilir. Evli olabilir bu kişi. Yani böyle. Bu kişiyle tekrardan bir bağlantınız olur mu? Yani küs olanlar için gizli düşmanıyla ikinci desteği seçenlerden. Olabilir, evet, yakın zaman içerisinde birkaç ay içerisinde bir diyalog geçebilir ama böyle çok iyi bir diyalog değil. Yani burada sinirlerin gerilmesi gibi bir durum söz konusu olabilir ve yine böyle aileler işin içine karışabilir. Tekrar onlu bir kart geldi, kupa onlusu. Yine böyle aile içerisinde bir tartışma, bir anlaşmazlık durumu söz konusu olabilir. Teşekkür ederim ikinci deste. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Merhaba üçüncü desteği seçenler. Üçüncü desteği seçenlerin etrafında bir gizli düşman var mı?
Burada kartlar hayır diyor. Ben de şaşırdım doğrusu. Üçüncü desteği seçenler çok adaletli insanlar olabilirler. Yani böyle çok politik yaklaşan insanlara karşı nasıl davranması gerektiğini bilen, hangi ortamda, hangi koşullar altında nasıl davranmalıyım insanlara. Adaleti, hakkı, hukuku çok gözeten kimseler olabilirler. Bu nedenle bu kişilerin gizli düşmanları yok diyor bu deste sahipleri için. Ama sadece böyle bu desteği seçenler iş hayatında çok fazla çalışmalarına rağmen emeklerinin karşılığını pek alamıyor olabilirler. Yani kendileri çok alma verme dengesini koruyan, hak hukuk gözeten kimseler olabilirler ama zaman zaman böyle sanki adaletsizlikle karşılaşıyorlar. Ama bu böyle gizli düşmanlık şeklinde değil de açık düşmanlık şeklinde. Yani açık açık yapıyor olabilirler iş çevresinde. Bu desteği seçenlerden çalışan kesim, yani çalışanlar, bu desteği seçenler arasındaki iş hayatında olan kimseler bu durumdan muzdarip olabilir. Bu durum onların canını sıkıyor olabilir. Yani ben daha fazlasını hak ediyorum maddi manevi bir insandan. Herkese eşit yaklaşmaya çalışıyorum. Sağduyulu olmaya çalışıyorum. Hak, hukuk, adaleti gözetiyorum. Kimseye haksızlık yapmıyorum. Daha iyisini hak ediyorum gibi şeyler düşünüyor olabilirler. Bu destede gizli düşman olmadığı için özelliklerine ve dış görüntüsüne dair bir şey söyleyemiyorum. Üçüncü deste için de dinlediğiniz için teşekkür ederim. Altta zaten açıklama kısmında dakikaları vereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Sevgiler.